Sen bana bir soru sor, ben söyleyeyim.
Hocam Müslümanın e, zengin olması, Peygamber Efendimizin güzel zengin bir hayat yaşaması konusunda genelde sorular geliyor.
İşte şimdi anlattım ya, Mehdi döneminde herkes zengin oluyor. Çünkü savaş ağırlıklarını bırakır diyor. Yani tank, top, askeri uçaklar, askeri kariyerler, istihkamlar, askeriyeye yatırım yapılmıyor. Bütün harcamalar sadece insanların iyi olması için. Hep insanların huzur için, güzelliği için, yiyeceği, içeceği, giyeceği, eve, işte neyse ihtiyacı olan insanların acil ihtiyacı olan şeyler onlara yatırım oluyor. O yüzden mal müthiş çoğalıyor Mehdi devrinde. Ama kardeşlerimiz tabii Müslümanlığı hep böyle bir hırka, bir lokma, işte kırk lokma yersin, bir hırkayla yatarsın, yerde yatarsın, perişan olursun. Peygamberimizin işte karnına taş bağlardı, aç gezerdi. İnançları bu olduğu için bu sistemle de zaten İslamiyet'i yok etme aşamasına getirmişler. Bu çok kurnazca bir yöntem. Yani karşı tarafın kullandığı kurnazca bir yöntem. Çünkü böyle bir e, fakirlik politikasında sanat da gelişmiyor, bilim de gelişmiyor, teknoloji de gelişmiyor. Müslümanlar hep fakir olduğu için askeri yönden de zayıf oluyor ve herkese esir olmak konumunda kalıyorlar. Gelen vuruyor, giden vuruyor. Bütün İslam ülkeleri fakir o yüzden. Çünkü zenginlik esas alınmıyor. Kalite esas alınmıyor. Estetik, güzellik esas alınmıyor. Sanata ve bilime, zenginliğe, kaliteye kapalı bir sistem oluştuğu için her ülkenin, herkesin rahatça ezebileceği güçsüz bir toplum oluşuyor. Bu da hakikaten çok kurnazca bir yöntem. Yani Müslüman işte toprakta, yerde yer, işte perişan hayat yaşar, bir hırkası vardır, aç gezer günlerce. Peygamberimizi de öyle göstertiyorlar. Peygamber bak karnında taşla gezerdi diyor. Sancırdı diyor açlıktan karnı. Taş bağlardı karnına diyor. Ve eşleri de öyleydi diyor. Ve sahabeleri de hakaret etmiş oluyorlar. Sahabeleri de egoistlikle, bencillikle suçluyorlar. Yani peygamber o kadar eziliyor, o kadar acı çekiyor. Fakat sahabeleri bu ilgilendirmiyor. Onlar zenginlik, rahatlık içinde yaşarken, güzel yemekler yerken Peygamberimiz açlıktan kıvranıyor. Fakat sahabeler bunu seyrediyor, görüyor. Fakat haşa gaddarca ve acımasızca, hatta sadistçe bir bakış açısıyla peygambere yardımcı olmuyorlar. Böyle bir mantık geliştiriyorlar. Buna da inanıyor adamlar. Bunun sonucunda da çok rahat ezilebilen, insanların nefret ettiği, kalitesiz, sanattan, estetikten uzak, güzellikten uzak bir kısım bağnaz Müslüman modeli oluşturuluyor. Bunu ezmek de karşı taraf için çocuk oyuncağı oluyor. Yani çok az bir kuvvetle çok rahat ezebiliyorlar o zaman Müslümanları. Bu bir kurnazlıktır. Peygamberimiz dedikleri gibi Fakir değildi. Allah ayette diyor. Cenab-ı Allah seni fakir bulup zengin etmedi mi diyor ayette. Mesela diyor ki Buhari'de Peygamberimizin bak sadece bir e, insana e, adamın bir peygambere gelip istekte yardım talebinde bulundu. Peygamber de o kişiye iki dağın arasını dolduracak kadar koyun verdi Buhari'de. Hani yoktu malı?
Maşallah.
Kendi malından veriyor.
Tabii ki. Evet, tabii.
Bak iki dağın arasını dolduracak kadar, vadiyi dolduracak kadar koyun veriyor. Bir kişiye sadece. Ee, sahabe Muhayrik'in vasiyeti üzerine Peygamber Efendimiz'e kalan mülk, Bisap, Safiye, Delal, Hüsna, Afaf, Hürka ve Meşrebe adlarını taşıyan yedi bahçe ve bostan Peygamberimizin malı. Hani fakirdi Peygamber? Sallallahu aleyhi ve sellem. E, Fedek arazisinin yarısı, Fedek uçsuz bucaksız arazi. Kilometre kare hesabıyla. Ümmül Kur'an'ın üçte biri, Hayber'den kendisine düşen beşte biri olan payı ve Beni Nadir'de bir kale olan arazi. Beni Nadir'de bir kale olan arazi. Bunların tamamını Peygamberimiz sonra Müslümanlara tasadduk ediyor. Kendine mal olarak düşen. Tirmizi'de. Resulullah'a ait mallar, Medine yakınlarındaki hurmalıklar, Hayber hurmalıkları, Fedek hurmalıkları. Sahih Buhari'de geçiyor. Tecrid-i Sarih bin iki yüz seksen sekiz nolu hadis. Hani yoktu malı peygamberin? Hani açlıktan kıvranıyordu? Hiçbir şey yoktu diyor. Bir Yahudi'ye zırhını emanet vermişti diyor. Rehine. Rehin vermişti diyor. E peki buradaki açıklamalar ne? Medine yakındaki hurmalıklar, Hayber hurmalıkları, Fedek hurmalıkları peygamberimizin. Resulullah veda hacı öncesinde kendi malından, kendi hazinesinden yüz deve kurban kestirmiş.
Maşallah.
Yüz deve. Hani fakirdi peygamber? Hani açlıktan kıvranıyordu? Hatta bir kısmını bizzat kendi kesmiş, bir kısmını damadı Hazreti Ali'ye kestirmiş. Buhari, Es-Sahih, Kutubul, Kitabul Hac, yüz yirmi bir yüz yirmi iki Tecridi Hadis numarası sekiz yüz yirmi dokuz, Müslim, Es-Sahih, Kitabul Hac üç yüz kırk sekiz üç yüz kırk dokuz, hadis numarası bin üç yüz on yedi. Müslümanları yalanlarla kandırıyorlar. Allah bunlara hidayet versin. Peygamber Efendimiz, bak diyor Muaz bin Abdullah babasından ve amcasından rivayet edildi. Peygamber Aleyhisselam buyurdu ki, zenginlik hoştur. Takva ile olursa zarar vermez. Önder Çağıran. Takva olacak. Mesela Hazreti Süleyman zengindi ama takva olacak. Allah yolunda harcayacak. Mesela bak biz Lüks otelde de efendim iftar veriyoruz. Ama evlerde de, kardeşlerimizin evlerinde de iftarlar veriyoruz. Yani şu ana kadar verdiğimiz iftar sayısı yüzü bulmuştur. Evlerde verdiğimiz iftar sayısı. Fakir, fukara herkes geliyor. Her insan geliyor. Yüzün üstündedir. Yani ev ev sayısı olarak toplam. Yüz evi bulmuştur. İftar. Ama Müslüman sarayı da görecek. İhtişamlı yerlerde görecek. Kaliteli yerlerde görecek. Buraya Müslüman giremez ne demek ya? Müslüman plaja giremez. Lüks semtlere giremez. Kaliteli arabalara binemez. Lüks olan hiçbir yerde gezinemez. Lüks ayakkabı, lüks kıyafet, lüks saat, hiçbir şey kullanamaz. Peki kim kullanacak bunları ya? E Müslüman olmayanlar kullanacak diyor. E yok. Aksine Müslüman kullanacak. Bırakın bu kafayı. Ayrı, küfür içinde de kullan da kullansın. Ayrı, Allah onları da kullandırtacağım diyor. Ama ahirette sadece Müslümanlar kullanacak diyor Allah. Ya Allah size verdim diyor dünyada. Adam yok diyor. O, olmaz diyor. E Allah verdim diyor. Kullanın diyor. Değil mi? Zinetleri de size verdim diyor. Dünya zinetlerini. En güzel zinetlerinizi takının, camilere gidin diyor Allah. En güzel süslerinizi, en güzel kıyafet. Yok diyor. O kıyafetlere, onlar hiçbir şeye gerek yok diyor. Neye göre? Benim kafama göre diyor. Senin kafana göre olmaz. Efendimiz Hicri e, sallallahu aleyhi ve sellem Hicri dördüncü yılda kendisine hibe edilen Nadir oğulları hurmalığından elde ettiği mahsulü satar ve bu paradan ailesinin bir yıllık ihtiyacını ayırıyor. Hani fakirdi? Buhari, Nafakat iki. Ümmü Seleme ve Adidemiz geçimimizin büyük bir kısmı develerden ve koyunlardandı diyor. On binlerce deve ve koyun var. Peygamberimiz hibe ettiğinde vadi hesabıyla vadi dolusu koyunu hibe ediyor bir kişiye. Oturmuşlar, yok karnına taş bağlardı Peygamberimiz, yok kıvranırdı. Sahabeleri de sevgisiz göstermeye çalışıyorlar. Müslüman lüks otele gidemez. Ha, sen gidersin ama. Lüks semtlerde gezemez. Ha, sen gezersin. Kaliteli hiçbir şey kullanamaz. Yatı kullanamaz. Yatlar, onlar da bizim diyor. E zaten istediğin o senin. Müslümanı her yerden tecrit etmek istiyorsun. Sana diyorsun bir hılka, bir lokma, ne yapıyorsan yap, gözümüze görünme diyorsun. İdin diyordun. Ben onu yırttım işte. Parçaladım.
Ve bütün oyunu bozduk. Sanatta, bilimde, estetikte, kalitede hepsi Müslümanlar. Ve her zaman da Müslümanların olacak. Ahirette de. Ha küfür onlar da kullanıyorsa kullansın. Allah kullanacak onlar diyor. Ama sizin diyor Allah. Normalde sizin diyor. Onlar ayrı kullanabilirler diyor Allah. Ahirette yalnızca sizin diyor. E sen bunlara ehemmiyet vermiyorsan, Hazreti Süleyman sarayda yaşıyordu. E sana göre olmaz. Kafana göre. Heykeller, resimlerle süslüydü ve altın kaplama, gerçek altın kaplamaydı saray. E sana göre olmaz. Kazanlar kaynıyor. üç yüz hanımı, yedi yüz tane cariyesi var. İnsana göre olmaz ama Allah'a göre oluyor işte. Her gün sarayda yemek veriyor Hazreti Süleyman. Sarayda. Sarayda yemek veriyor. Sayıyorlar işte kesilen hayvan miktarını yüzler binler hesabıyla. Ayrıca keklik, bıldırcın, yani sülün binler hesabıyla günlük günlük kesiliyordu. Pilavlar yapılıyor falan. Ümmeti Muhammed yiyor. Ne bozuluyorsunuz? E diyor ki ben yerim diyor. Müslümanlar yiyemez. En kaliteli etleri onlar yiyecekler. En kaliteli, en süslü yiyecekleri onlar yiyecekler. En kaliteli tatlılar onlara ait olacak. En lüks lokantalarda bunlar yiyecekler. E Müslümanlar yemeyecek. Olmaz kardeşim. Elhamdülillah bu milletin hepsi Müslüman. Müzik. Cennette var müzik bir kere. Ağaçlar, huriler, hepsi müzisyen. Ve Allah kalbimize bir hoşnutluk olarak bunu veriyor. Hazreti Mevlana niye müziği teşvik etti? Karadeniz'de halk müzik dinler, dans eder. Değil mi Karadeniz halkı? Boydan boya. Anadolu'da davulla zurnayla oynarlar. Güneydoğu'da yine öyle. Her yerde öyledir. Bütün milletimiz eğlenir, eğlenir, oynar, güler, müzik dinlerler. E, bağnazlara göre de bu yanlıştır. Müzik nimettir. Müzik tertemiz bir şey. Ruhu cilalayan, kalbi açan müthiş bir güzelliktir. Kuşlar bile, değil mi? Çağlayanlar bile, her yerde müzik vardır. Sen müziği nerede engelleyeceksin? Evet.